Sancının ümüğünü sıkacak mavi yazmaya, inancım sarsılmaz bir evliya duası. Gelenekten ta geleceğe, gözü görmez gönlü düşmüş derekeye, debelenip çukurda kendi ateşini harlayana, en galis küfürleri salık vermeli. Böyle bırakılmışlık var mı yok oluşsal sancılar çeken üçünü kurban vermiş yedi çocuklu anneyi? Kenara itip dans pistinde geniş geniş sallanmak reva mı? Ayakta uyumak daraltısında açlıktan sancıyan çatlaklarına tuz ekmek var mı? Bilen çıksın haykırsın cevabı korkmadan, ardında binlerce dev çınarın doğurduğu, büyüttüğü, savaşa bilenmiş demir dişli, uykuyu gecenin gözüne gömmüş cesur kıta bir ordu hazır bekliyor. Bekliyor bir dünya yanmak için kıvılcımını. Çocuklar zamanın eşiğinde büyümeyi bekliyor. Büyükler kırılmadan demir parmaklık bir yay gibi gerilmiş atılmayı bekliyor. Dağıldı dağılacak bu camdan duvar, vaktin kölesi haydi bir ses. Ey ejderha gözlü umut, bebekler bile sessiz bak. Elbet duyulur bu kuyuda yankısı. Midas'ı umursayan kim anırmalar içinde? Kim daha çok koparacak yasak ağaçtan, dirseğin gözümü patlattı umursayan kim? Haydi bir ses, komut bekliyor karayel Poyraz. Öfkeye şahlanmış tavlada çıldırdı atlar, yırtıldı burun delikleri bir ses. Kokuştu göğüste nefes, bir taşı çatlattı esneyen zaman. Son nefesin de olsa bir ses.